Vallahi bayağı bir uzun.
Kaybetmiştim.
Kardeşim, bu çantayı kaybetmiştin, sen nasıl buldun?
Ben çarşıya çıktım. Saat yani 9, 8.30 kadar. Çantada dışarıda baktım.
Ha, doğrudur ben.
Bıraktım, birinci defa korktum yani, bilmiyorum ne içinde vardır. Komşunun yanında gittim. Komşum dedi, ben adamı tanıyorum, sana aramış. Allah razı olsun.
Çek. İşte bu da veresiye defterimizdi içinde. Bayağı bir borçlular da vardı. Hani herhalde içinde bir 100 bin liraya yakın telefon falan. Sağ olsun, hiçbir eksik olmadan bize iade etti. Sağ olsun, vallahi bizi büyük bir dertten kurtardı. Yani nasıl desem, sanki belki benim bir yıllık emeğim gidecekti. Sağ olsun, Allah razı olsun kendisinden.
Allah.
Ben Suat Karataş'ta telefonculuğu yapıyorum, esnafım. Şimdi akşam telefonları, dükkanı kapatırken ortağımla herhalde dalgınlığımıza mı denk gelmiş, nasıl olmuşsa çantayı biz kapıda unutuyoruz. Ondan sonra fırına gittik, ekmeği aldık, arabayla gittik, evin oraya gittiğimizde arkadaş, sen çantan nerede diye sordu. Çanta sende değil mi? Ya da yok sende değil mi diye öyle bir tartıştık. Ondan sonra o panikle herhalde dükkana doğru koştuk. Ondan sonra geldim. Esnaf arkadaş yolda beni aradı. Bir şeyini kaybettin mi diye. Vallahi çantamı kaybettim diye kendisine söyledim. İşte o da çantam bende. Geldim, ondan sonra işte bana dedi ki, yani hani çantayı sen nereden buldun, nasıl buldun? Biz kapıda unutmuştuk, nasıl gitmedin? Vallahi dedi, bir tane Suriyeli arkadaş getirdi. Ya Suriyeli deyince daha da bir şaşırdım. Yani Suriyeli, yani biz kendi içimizde hani biz bu insanları yani Güzel olmayan, hoş olmayan şeyler yapan insanlar diye görüyorduk. Hani bir ön yargıyla davranıyorduk, yaklaşıyorduk. Ha yani bundan sonra yani bir o ön yargım geçti. Yani Allah razı olsun. Hani sonrasından geldim yanına teşekkür ettim. Yani ne şekilde olursa olsun herhangi bir işin, bir içinden geçen ne varsa söyle kardeşine. Her türlü yardımcı olur. Sen bize büyük bir iyilik yaptın diye. Sağ olsun o da yani bir gözüm olsaydı, herhangi bir şey olsaydı ben hiç getirmezdim diye söyleyince Allah razı olsun dedim. Teşekkürler. Ha böyle bu zamanda da böyle güzel insanların, böyle parlak gençlerin olması yani gerçekten bizi mutlu ediyor.
Efendim, kaybettiğiniz çantada neler vardı? Ne kadar değerinde bir çantaydı?
Telefonlar vardı. Yaklaşık bir 100 bin lira kadar telefon, veresiye defteri de falan vardı. O da bir 30-40 bin lira kadar bir borç, dışarıya giden bir borcumuz vardı. Yani toplasam bir 120 bin, 130 bin lira kadar herhalde bir para vardı.
Çarşıya çıktım. Saat yani 8.30 kadar. Çantada hala buradadır yani. Dükkan yanında, dükkan kapalıdır. Çanta vardı. Birinci defa korktum yani. Çantada ne içinde bilmiyorum. Bıraktım 15 dakika yeni geldim. Hala çanta buradadır. Çanta açtım. İçinde telefonlar vardı. Bir de defterler vardı iki tane. Ben baktım dükkana kapalıdır yani dükkan yanında. Komşular sordum dedi tane. Çantada almış adama aramış dedi çanta kaybetmiş. Teslim etti yani.